Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Bugün ağız bantlama challenge oynuyoruz. Hazırladığımız bazı kelimeler var. O kelimeleri buradan karıştırıp çekeceğiz. Çektikten sonra onun öncesinde taş kağıt makas oynayacağız. Buradan kağıdı çekecek ve karşısındakini ağzını bantlayıp kelimeleri anlatmaya çalışacak. Bakalım ne olacak?
Ve kaybeden, sizden gelen yorumlarda en çok istenilen ayak yıkama cezasıyla karşınızda olacağız. Kaybeden kazananın ayağını yıkayacak. Cezamız bu arkadaşlar.
Evet, biz bu oyunu biraz değiştirdik. Kelimeleri buraya kendimiz yazdık. Burada süremiz var. Ee, yaklaşık kaç saniye duracak?
otuz saniyede bilemeyen arkadaşlar eksi alacak. Burada da zaten kaydedeceğiz. Oyunun sonunda en çok kelimeyi bilen kazanır, bilemeyen kaybeder. kaybeder.
Evet. Şimdi başlıyoruz. Önce taş kağıt makas oynuyoruz.
bir, iki, üç.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Kesiyorum. Ben kazandım. Senin ağzını bantlıyoruz şu an. Şimdi arkadaşlar kendisi kelime seçecek. Size gösterecek. Ben görmeyeceğim. Anlatmaya başlayacak. Ve saniyemizi de başlatacağız. Önce aç arkadaşlara göster. Saniyeyi öyle başlatayım. Bana gösterme. Ben bakmayayım önce. Arkadaşlara göster. Tamam mı?
Hı hı.
Evet. Bakalım ne? Nasıl anlatacağız acaba? Başladık.
Hı. Hı.
Ben.
Hı. Hı.
Sen.
Hı.
Ne ya?
Hı. Hı.
O ne?
Hı.
Allah Allah. Siz.
Hı. Hı.
Su.
Hı.
Gül. Gül.
Hı. Hı.
Büyük. <laughs> Ne diyorsun ya?
Hı.
Fil. <laughs> Ya fil?
Hı. Hı.
otuz, otuz bitti. Erhan anlattı. Ben bilemediğim için eksi alıyorum. Devam ediyoruz. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Ya.
Evet.
Eyvah. Ben şimdi yandım. Ruj muj dudak birbirine girecek artık. Hı hı. Hı.
Ya bilmiyorum. Kameraya göster.
Hmm.
Kameraya göster. Şey yaptı.
Hmm. Hı hı hı.
Bir daha söyle. Hı mı? Patates. Evet. Bildim. Patates.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, bildim.
Arkadaşlar vallahi bildi, patates. Evet arkadaşlar, Erhan bildiği için artı alıyor.
Şu an bir sıfır öndeyim.
Evet.
Şimdi o çıkan kağıdı şuraya alalım.
Aynen. Onları çıkalım.
Tekrardan taş kağıt makas yapacağız.
Hadi bakalım.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Ben seni kırdım.
Ee.
Evet. Süreyi başlatıyorum. Bir, iki, üç.
Hı hı. Hı hı.
Sucuk.
Hı hı.
Sucuk.
Hı hı.
Anne.
Hı hı.
Ya ne?
Hı hı.
Çocuk.
Hı hı.
Ya <laughs> ne diyorsun Allah aşkına?
Hı hı.
Okul.
Hı
O.
hı.
Kağıt.
Hı hı.
Çocuk. Ya hadi.
Hı hı.
Sucuk ya ne diyorsun ya? Ya süre bitti.
Kedi.
Ne ne? O ne? Ne yapıyor? Nasıl bileyim ben onu?
E abi sakal kalmadı iyice.
Uf. Hayır anlatamıyor arkadaşlar. Ben nasıl anlattım patatesi? Ne güzel anlatmadım mı?
Yani oradakiler anlamıştır ya benim anlattığımı.
Of. Bana bir eksi daha geliyor maalesef.
Yaz oraya bir eksi daha.
Eyvah eyvah, Ayaklar yıkanacak herhalde.
Evet.
Yandık. Çok istiyordum ayağımı yıkatmayı Erhan'a ama.
Evet hadi.
Bir, iki, üç.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ah!
Yine Erhan anlatıyor. Bu oyun burada bitmez. Hadi bakalım.
Benim ağzım bantlanıyor.
Tamam. Sen...
Anlatamazsam sen bilemeyeceksin.
İşte çok aslında adaletsiz bir oyun bu. <laughs> Hayır öyle bir şey olmayacaktı yani.
Böyle değil miydi? Böyleydi herhalde bu oyun.
Ben böyle biliyorum ama. <clears throat> Tamam mı?
Hı hı.
Ya bak düzgün anlat. Sadece ü, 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 ü yapma. Ben hiçbir şey anlamıyorum.
Hı hı.
Yemek. Aa, bu sefer bildim. Demet'e artı.
Nasıl bant almışım ya? Sakal kalmadı. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Aa!
Aa, evet evet ben kırdım.
Bıyıklarım kalmadı arkadaşlar.
Vallahi iyi oldu.
Sakal tıraş olmaya gerek kalmayacak zaten bu.
Benim cildim hassas zaten. Bant olmadığı iyi oldu. Tamam mı? Evet. Anlat hadi ya. Hadi güzel anlat da ben de yenilmeyeyim ya. Mustafa. <laughs> Ne? Söyle. Hiçbir şey anlamıyorum. Mustafa diyorsun. Başka bir şey demiyorsun. Patates. Çıktı mı?
Bu ne? Ya anlamıyorum ya. Pa, pu, bi. Allah'ım yarabbim ya. Süreyi başlatmayı unuttuk. <laughs> Tekrar başla. Sen başla ya. Unuttuk. Hadi hadi sürem geçiyor. Biraz uğraş ya. Kam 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 kam. Kamyon. Sana ne? Bu ne ne ne? Ya ne diyorsun Allah aşkına? Sürem bitti. Bitti işte. Mustafa. Mustafa bence.
Portakal.
Al işte. <laughs> Allah.
Bak ne nasıl anlatayım? Portakal. Bana yapışıyor ama sen bilemiyorsun.
Ne yapayım, anlatamıyorsun. <laughs> Allah Allah. Hadi başla. Bir, iki, üç.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Sıra bende. Eyvah.
İnşallah bilirim de. Ayağımı yıkattırırım.
Ben yapmışsın. Bu ne, saçlarımı kesecek ya?
<laughs>
Saçlarımı koparacak. Bu ne?
Bant. Bantı da yirmi beş liraya aldık.
<laughs> Allah Allah. Bant da bant olsa. Bu nasıl bir bant böyle?
İzolasyon bantı. En iyi bant, öbür bantlar çıkar ki.
Hı hı.
Şey tamam mı? Gösterdim arkadaşlar.
Hı hı.
Tamam. Şuraya at. Çıkan kelimeleri buraya atıyoruz. Şöyle.
Hı.
Tamam. Bir, iki, üç.
Hmm.
Muz.
Hmm. Hmm. Hmm.
Muz.
Hmm. Hmm.
Su. Araba.
Hmm. Hmm.
<laughs> Bir daha söyle.
Hmm.
Niye ya? <laughs>
Hmm.
Su.
Hmm.
Buz.
Hmm.
Hmm.
Zil. Allah Allah.
Nasıl zil?
Gözümden yaş geldi ya.
Ya.
Oh, sonunda Erhan'a bir eksi geliyor.
Vallahi.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Aa, bana yapışıyor, sen bilemeyeceksin.
Oo. Tamam, sana yapışıyor. Bilirim ben.
<laughs>
<laughs> Bant yapışmıyor ya, ben ona seviniyorum. Hı.
Tamam mı?
Hı hı.
Hadi bakalım ya. Of inşallah bilirim ya. İki eksi daha alması lazım. Başlatalım. Tamam mı?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çatal.
Hı hı.
Köpek. Köpek mi? Ay oley ya. Bana artı. Hadi başlıyoruz tekrar arkadaşlar.
Taş, Aa.
kağıt, makas. Uzmanım bu konuda ya.
Uzmansın, birazdan göreceğim şimdi.
Uzmanım. Yani o bantı yapıştırmak çıkarmak da mesele. Hı, iyice bastır, iyice iyice iyice. Arkadaşlara göster. Başla.
Hmm.
Muz.
Hmm.
Gerçekten mi? Demet'e artı, Erhan'a eksi. Evet hadi devam ediyoruz arkadaşlar. Birkaç tane daha kelimemiz kaldı.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Eyvah, eyvah. Bu konuda iyiyim derken nazar değdi.
Evet arkadaşlar, orada üç tane artı var.
Hayır.
Benim iki tane daha bilmem lazım.
Aynen. Ben bildiğim için arkadaşlar benim artım daha çok. Oyun sonunda en fazla artısı olan kazanıyor. Eksisi olan kazananın ayağını yıkayacak. Hı hı.
Tamam. Başlattığımda anlat.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Portakal.
Hı hı. Hı hı.
Nühnü ne? <laughs> Okul.
Hı. Hı hı.
Ne?
Hı hı.
Hı hı.
Hı
Ha. Defter.
hı. Vallahi bildi defter. Erhan'a artı, bana eksi. Anlatamadığım için. Bir, iki, üç.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Yine bende tüh. Vallahi artık yanaklarım acıdı artık. Acıdı.
<laughs>
Hı. Hı hı hı.
Tamam göster.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Hı? Tamam. Bakmadım. Vallahi bakmadım. Görmedim, görmedim. Bir, iki, üç.
Hı hı.
Defter. Ha, defter çıkmıştı. <laughs> Pantolon. Bir daha söyle. Araba. Ne? Kanka ne ya? <laughs> Çanta.
Çanta. Yani ne ballı var ya. Erhan'a artı, bana eksi.
Ne gidiyoruz?
Şu an eşitiz arkadaşlar. üç artısı var, üç artım var. <clears throat> Bu saatten sonra çok kritik.
dört, beş.
bir, iki, üç.
Taş, kağıt, makas.
Yuhuu. Artık döner. <laughs>
<laughs> Aslında en tehlikelisi şu an bu.
Hadi bakalım. Şu an çok tehlikeli. Şu an eşitiz. Şu dakikadan sonra çok önemli.
Hı hı.
Yapıştırmıyor sen, hava alıyor. Şöyle iyice vur. Heh. Evet, seç. Arkadaşlara göster. Tamam mı?
Hı hı.
Ayak yıkamak istemiyorum. O yıkasın.
Hı hı.
Başlatacağım süreyi.
Hı.
Bekle. <laughs> Hemen başlama, heyecanlanma. Başlıyorum. Başla.
Hı hı.
Okul.
Hı.
Gerçekten mi? Ya bir bakın ya. En ilk başta bilebilir. Bir saniye mi falan bildim herhalde, değil mi?
Biliyorum.
Başlar başlamaz. Uuu, Demet öne geçer.
İyi olmadı.
Çok güzel oldu. Ayağımı yıkatacağım sana. Kaçışın yok.
İnşallah hadi. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Yok. Neyse, önemli olan bant değil. Önemli olan bilmek.
Aynen.
Bilememek. Anlatayım tabii, bileme. Ya bak yine uzun kesmiş. Faullerimi mi alsın?
Kuaföre gitmeye gerek kalmadı.
Hmm.
Uyu yoluna getirdik.
Hmm.
Hadi devam ediyoruz.
Hmm.
Şimdi oradan sen bir kağıt çek göster. Kaldı herhalde. Bitti mi? Tamam.
Hmm.
Bir, iki, üç.
Hmm.
Muz.
Hmm.
Su.
Hmm.
Bir daha yap. Okul diyor, okul yaptık. Bir daha söyle ya. Kuş.
Hmm.
sekiz saniye kalabildim.
Bu ne? <laughs> Mahvoldum ya. Erhan'a artı, bana eksi.
Eşitiz şu an.
Yine eşitlendi arkadaşlar. Bu durumu bir değiştirmem lazım yani.
Dört tane kağıtımız kaldı.
Olmaz böyle.
Dört tane kağıtımız kaldı.
Hadi bakalım, dört tane de kim kazanacak? Başla. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
<laughs> Göreceğiz.
Hadi, hadi bakalım. Var ya gözümden yaş geldi ya. Böyle bir şey yok.
Niye?
Bilemiyorsun, en iyi yapıyorsun tuhaf tuhaf. Kafayı muza takmışsın, muz, muz. <laughs> Başka bir şey söylemiyorum. <clears throat> Hadi, hadi göster.
Hı?
Arkadaşlara göster.
Hı hı.
Created with free version for non-commercial use.
Hı.
Tamam mı?
Hı.
Başlatıyorum süreyi. Ya bileyim, lütfen bileyim ya. Geçmem lazım. <clears throat> Başla.
Hı hı.
Kelimeyi mi unuttun?
Hı hı.
Olmaz.
Hı.
Süremi başlatırım. Yenilirim arkadaşlar. Sürem boşa gitti. Bak ona tekrar başlatacağım.
Hı.
Bakıyorum.
Hı.
Başlatıyorum. Dur.
Hı hı. Hı hı.
Yatak.
Hı.
Gerçekten mi? Hadi ya, ben bu oyunu vermem. Demet'e artı, Erhan'a eksi bir.
A- ağzım yamuldu iyice.
Arkadaşlar bir artıyla öndeyim. Hadi hadi. Üç tane kaldı. Bir, iki, üç. Taş kağıt.
Bu.
<laughs> Bir, iki, üç.
<laughs> Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Aa, ben. Of of of. Bir artıyla öndeyim canım. Bakma boşuna. Yedirmeyeceğim sana. O ayağımı yıkayacaksın.
Göreceğiz bakalım.
Göreceğiz.
Şu an eşit değil miyiz?
Ha, eşitiz. Ben bir, bir farklı öndeyim.
Bebeğim.
Sana mı atlıyorduk?
Kim kazandı?
Ben ben yenildim. Ben e, taş yaptım, sen kapladın, kağıt yaptın.
Ha, Tamam.
Ben anlatacağım. Evet.
O zaman seç bir tane.
Hmm. Hmm.
Tamam mı?
Hı hı.
İnşallah.
Hı hı.
Hmm. Başlatıyorum. Bir, iki, üç.
Hı hı.
Hı hı, ne?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kapı. Kapı mı?
Bildi arkadaşlar, kapı. Tüh ya. Ya çok kritik.
İki kelime kaldı.
İki tane kaldı. Ya sen ya ben.
Evet Sona kaldı.
Kaderimizi belirliyor. Eşitiz şu an.
Sona kaldı. Çok heyecanlı. En sona kaldı. Bakalım ne olacak?
Ay,
Vallahi benim de bıyıklarım acıyor.
Kızardı mı?
Senin fondötenin yarısı gitti.
Kızardı
<laughs> Benim bıyıklar gitti.
Hadi bakalım.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Yine ben.
Vay, gerçekten yanaklarımı hissetmiyorum arkadaşlar.
Şimdi bunu sen bilirsen bunu da bilmen lazım değil mi mesela? Kazanman için.
Tabii eşitliği bozmak lazım.
Aynen. Şu an bir, iki, üç, dört, beş. beşe beş gidiyoruz.
Hmm.
Sen seçiyorsun.
Hı hı.
Vallahi sıkıntı. <laughs>
Hı. Hı. Hı hı.
Süremizi başlatalım. Süre başladı.
Hı.
Ne?
Hı.
Hmm. Otobüs. Ha? Öğretmen. Ne diyorsun ya? O, öğretmen. Otobüs. Durak. Salata. Bitti. Yok bitti. Onu ne? Neydi?
Araba. <laughs> Vallahi içimden ne dedim biliyor musunuz gösterirken? Araba bunu kesin bilir dedim ama bilemedi. Erhan sıfır.
Taş kağıt makas yapıyoruz.
Taş, kağıt, makas. Kırdım. Yani son el kaderim yine ağzım bantlatmakmış. Son ya son. Şuna çıksaydı ya.
Eğer, eğer ben bilemezsem oyunu sen kazanıyorsun.
Evet. Bakıyoruz arkadaşlar artı kimin çoksa şu an saymayacağım artık. Heyecanlı olsun. Şu sonuncu da bitsin. Ayağım yıkanırsa sefasını sürerim. <laughs> Hı. Hı, hı, hı.
<laughs>
Hmm. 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 Hmm.
Tamam mı?
Hmm. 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 Hmm.
Durak.
Hmm.
Bir daha söyle.
Hmm. Hmm.
Hmm.
Hmm.
Vallahi anlamadım.
Hmm.
Nereye ineyim?
Hmm. Hmm. Hmm.
Bitti. Neydi?
İnek.
Hmm.
İnek diyor. İnek.
İ- İnek.
Evet. Arkadaşlar kelimelerimiz bitti. Şimdi hesaplıyoruz.
Created with free version for non-commercial use.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Benim yedi artım var. bir, iki, üç, dört, beş. Erhan'ın beş artısı var. Bu demek oluyor ki Erhancığım ayaklarımı bir güzel yıkayacak. Evet arkadaşlar, yedi artım var. Erhan'ın beş artısı var. Bu demek oluyor ki her zamanki gibi Demet kazandı.
Şimdi ayaklarımı yıkatmak için malzemeleri getiriyorum. Ben oturuyorum, keyfime bakıyorum. Erhan da bir güzel ayaklarımı yıkıyor.
Evet arkadaşlar, e, oyunun sonunda ben kaybettim. E, ben kaybettiğim için de e, kaybeden kazananın ayağını yıkacaktı. Sizlerden gelen, yorumlardan gelen içerik üstüne yapmıştık biz bunu. Sizler için yaptık. Şu anda sizin yüzünüzden ben şu an ayak yıkıyorum.
Evet.
Tabii hanımefendi burada.
Keyif yapacağımı söylemiştim arkadaşlar.
Evet.
Bir de arkama yastık alayım canım. Hadi. Şöyle yerimi bir hazırlayayım. Böyle tedirgin mi olacağım? Birazcık şöyle rahatlayayım yani.
İyi, iyiymiş. Allah.
Ver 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 ver.
Şöyle şöyle yapalım.
Heh, keyif yapayım. Yıka ayaklarımı.
Vallahi iyiymiş.
Oh, su da sıcacık var ya. İnanamazsınız. <laughs>
Vallahi düştüğümüz hale bak.
Oh. Yıka yıka.
<laughs> Vallahi.
<laughs> Yıka.
Yıkıyorum da arası yıkıyorum.
İyice iyice yıka iyice.
Vallahi bir de sabun.
Ben yıkasaydım böyle mi yıkayacaktım? İyice şöyle bir ov bakayım bir.
Nasıl olacağım işte oluyorum. <laughs>
Vallahi suyu da süper hazırlamış arkadaşlar. Sıcacık yapmış üşümeyeyim diye. <laughs>
İçine ozon döktüm, ozon rengi ağarsın diye. <laughs>
Aşk olsun.
Benden bu kadar eziyet yeter bana.
Yetmez canım ha. Daha yeni başladık.
Vallahi iyiymiş, elini almış limonatasında.
Oo. Hayat bana güzel. Bu arada arkadaşlar, istediğiniz challenge'ları, istediğiniz, istediğiniz cezaları yoruma tekrar yazarsanız hepsini tek tek yapmaya çalışıyoruz.
Bence yeter.
Bunların hepsi sizin için. Teşekkür ediyoruz. Videomuz burada sona erdi. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.